Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte maçkolik üzerinden iddaa nasıl oynanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Maçkolik'in iddaa bölümünü açtığımızda oynamak istediğimiz e, iddaa türüne göre burada seçimler yapabiliriz. Maç sonucu, çifte şans, işte korner vesaire, e, ilk yarı, maç sonucu gibi tüm seçenekleri burada oynayabiliriz. Karşılıklı var, karşılıklı gol var, yok vesaire. Bunları oynamak için bizi Nesine'nin resmi internet sitesine yönlendiriyor. Yani maçkolik üzerinden maçları seçebilir. Bunları Nesine üzerinden oynayabiliriz. Nesine üzerinden para yatırıp Maçkolik'te yapabildiğimiz işlemleri Nesine'de yapabiliyoruz. Buradan herhangi bir maç sonucu, işte çifte şans vesaire, yani bir iddaa e, seçtiğinizde sizlere otomatik olarak Nesine'nin internet sitesine yönlendirecek. Oradan rahatlıkla para yatırıp oynayabilirsiniz. Tabii ki de on sekiz yaşından büyük olmanız gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.